Kıymetli boğa burçları, değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. 27 Haziran-3 Temmuz haftasının etkilerini, gökyüzü etkilerini birlikte değerlendiriyor olacağız sizlerle bu videoda. Haftaya Ay İkizler Burcu'ndayken başlıyoruz. Evet, siz sevgili boğa burçları için daha çok parasal konular, gelirler, giderler, mali konular, mülkler, mülklerin ederleri, maaşın nasıl artacağı, belki ikinci bir işi düşünme durumları, belki gelirleri arttırmayla ilgili gündemler. İşte bunlarla ilgili bir iletişim, haber alma durumları, belki imzalanacak evraklar, onaylanacak bir durum varsa bunlarla ilgili konular, anlaşmalar, görüşmeler, sözleşmeler. Bir bu konularla ilgili bir trafik yoğunluğu hafta başında olabilir. 28 Haziran'da Neptün'ün geri hareketini görüyoruz. Yani Neptün retrosuna 28 Haziran'da başlamış olacak. Evet, Haziran'ın sonlarına doğru başlayacak. 4 Aralık'a kadar da, yani yaz ayları boyunca da Neptün'ün retro yaptığını görüyoruz. Evet, Satürn ve arkasından Neptün de retrosunu Haziran'da başlamış olacak. Yani yine 11. ev alanlarınız hareketlenecek. Arkadaşlıklar, dostluklarda hatalar, gözü karalıklar, belki gözünüzün net göremediği durumlar yaşadınız, hatalar yapıldı. Belki kariyerden elde edilen gelirleri bir anda farklı yerlere yatırımlar yaptınız. Beklemediğiniz kayıplar yaşadınız, ummadığınız kayıplar yaşadınız. Neptün hayaller, umutlar, gözün tam net görememesi, yanılma, aldanma, pişmanlıklar, bu gibi durumları yaşatır Neptün. İşte Neptün'ün geri hareketi özellikle de balıkta olduğu için balıktan yine balıkta, yani farklı bir burca geçmeyecek. Kurban psikolojisi. Neden ben bunları yaşadım? Neden bunları yaşadım? Neden bunları hak etmemiştim? Bunlar benim başıma geldi gibi durumları eğer düşünüyorsanız, arkadaşlıklar, çevre, dostluklarla ilgili sıkıntılar yaşadıysanız, kariyeriniz ile ilgili sorunlar, gelirleriyle ilgili sorunlarda ben hak etmedim bunları diyorsanız, bunları işte tekrar sorgulatacak. Ta ki 4 Aralık'a kadar önünüze çıkaracak, çözümü için, şifalanması için tekrar bir daha üzerinden geçilmesini sağlatacak bu retrolar. Çözebileceğin, halledebileceğin bir şeyler varsa yap diyor aslında sistem size. 29 Haziran'a geldiğimizde ise Yengeç Burcu'nun 7 derecesinde saat 05.52'de yeni ay yaşanacak ve siz sevgili boğa burçları için 3. ev alanlarınızda yeni ay yaşanmış olacak. Eğitimleriniz ile ilgili, öğrenimlerle ilgili, ulaşımla, seyahatle ilgili, yakın çevreyle ilgili, teknolojik konularla ilgili, medya, internet üzerinden yapılan ticari bağlantılar, satışlar, kurslar, seminerler, haber alma durumları, bunlarla ilgili konulardaki 3. ev alanlarınızda bir yeni ay, yeni başlangıçlar, yepyeni bir kursa başlayabilirsiniz, yeni bir okula girebilirsiniz ya da yepyeni bir haber alabilirsiniz, sizi çok mutlu edecek.
Şifalandıracak bir haber alabilirsiniz. Annelik ile ilgili bir beklentisi olan bir birey varsa aramızda bunların güzel bir sürpriz haber alma durumları olabilir. Çünkü yengeçte olacak bu yeni ay ya da annelik ile ilgili, evladınız ile ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Yeni başlangıç yapıp mutlu olabilirsiniz. Aynı zamanda yengeç yeni bir oluşum, doğumu simgeler. Yepyeni bir konu, yepyeni bir gündem oluşması durumu gelişebilir. Yakın bir akrabanızla, yakın bir komşunuzla ya da yakın bir kuzeninizle, kardeşinizle yepyeni bir işe de başlayabilirsiniz. Ortaklık teklifi alabilirsiniz. Beraber bir iş yeri açabilirsiniz. Yeni bir oluşum ama güzel bir oluşum. Sizi mutlu edecek bir gelişme yaşanabilir Haziran'ın son günlerinde. Yeni ay 7 derecede olacak demiştik. 7 derecede Güneş ve Ay varken, kavuşumdayken Jüpiter'in de 7 derece oluşu ve aralarındaki kare açının etkisiyle yeni ayda kardeşlerle, kuzenlerle veya eğitimle ilgili veya yolculuklar, seyahatlerle ilgili olacak yeni yapılanma, yeni başlangıçlar, yeni adımlar için biraz zorlanma, biraz büyüme, gelişleme, bu konularda güçlenme etkilerinin bir türlü gerçekleşememe duyguları oluşabilir veya zorlanma, kısıtlanmışlık duyguları biraz bu konularda güçlenmeyi, gelişlemeyi, büyümeyi isterken biraz zorlandığınızı hissediyor olabilirsiniz. Neden bunu düşünüyoruz? Çünkü Jüpiter S durumundayken 1 Temmuz'dan itibaren de artık resmen retrosuna başlıyor olacak. Duraklamasından da çıkacak. 1 Temmuz'dan itibaren de artık Neptün'ün de geri hareketiyle hayaller, geçmişte neleri yarım bıraktım, neleri yanlış yaptım, keşke yapsaydım dediğiniz konuları sorguluyor olabilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde ise retro halindeki gezegenlerin kare açıları, üçgen açılarını görüyoruz. Satürn Merkür ile üçgen açı yaparken fikirlerimizde bir olgunluk, icraata döktüğümüz konularda bir sağlamlık isteklerimiz artık netleşecek. Yani artık bu konularda netiz. Plüton Mars ile kare açı yapacak. Yaşanmış olan durumlarla, yaşadıklarımızla, biten, bitmiş olan, bitecek olan konularımız, artık dönüştüklerimiz veya dönüşmeye çalıştıklarımız, yaşanmışlıklara karşı biraz zorlandığımız, biraz mücadele gücümüzün artması gereken durumları gösterir aslında bizlere. Yani biraz zorlanacağız belki ama sağlamlıkları da kazanmaya çalışacağız hayatlarımızda. Neptün'ün de Merkür ile kare açı yaptığını görüyoruz. Hayallere, hayat planlarına karşı kafalarımız net değil. Önümüzü göremiyoruz. Bazı durumları fark edemiyoruz. Bu da bizi biraz geriyor olabilir. Hafta sonu bu konularla ilgili biraz daha mücadelemizin artması gerektiğinin farkına varıyor da olabiliriz.
Evet kıymetli dostlarım, hayata geliş amacınızı, tekamülünüzü, neden bu yaşadıklarınızı yaşadığınızı hiç merak ediyor musunuz? Ya da yaşamınız size daha neler getireceğini? İşte bunun tek cevabı kendinize iyi bir yatırım yapmak ve doğum haritanızı öğrenmek olacaktır. Danışmanlık almak, doğum haritanızın gizli şifrelerini öğrenmek ve bu doğrultuda yol haritasıyla yol almak isterseniz bana ekrandaki veya açıklamalar kısmındaki iletişim adresinden veya telefon numarasından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olur, beğeni yapar, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Instagram'dan da astrolog.hikmet Instagram adresimden de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Günlerinizin huzur, bereket, mutlulukla dolmasını, bu şekilde geçmesini temenni ediyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın. Hoşça kalın.